Merhaba değerli danışanlar. Remax Katılım iki Kapadokya'dan Hüseyin Solak ben. Ürgüp merkezde bir numaralı portföyümüzdeyiz. Şurada görüyorsunuz. Ürgüp'ün bir nolu portföyü. Şu an çekimlerimizi yapacağız. Yakında ilanlarda olacak. Şöyle kısa bir görüntü almak istiyorum. Ee, güzel bir sokağımız var burada. Hemen yanımızda bilindik e, şarap evlerinden bir tanesi var. Çekimler için e, ekipmanlarıyla bize hizmet veren, bize destek olan Ümit kardeşim yanımda. Ümit merhaba.
Merhaba Hüseyin Bey.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim. Ürgüp'te bir nolu portföye geldik.
Evet.
Bir numaralı portföydeyiz. Ee, neler yapacağız?
Son çekimlerimizi gerçekleştireceğiz. Güzel güzel fotoğraflarla inşallah yakında ilanda.
Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Ümit Tuncer'e teşekkür ediyorum. Evet, bahsettiğim gibi e, Ürgüp'ün bir numaralı mülkü. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Remax katılımlarda kalın. İyi günler.